Merhaba değerli hekimler. Bugünkü konumuz enjeksiyon uygulamaları. Enjeksiyon uygulamaları öncesinde hastanın yazılı onamının alınıp alınmaması konusu tartışılıyor. Buna ilişkin olarak Yargıtay'ın görüşlerini, Danıştay'ın bu konudaki görüşünü, içtihat haline gelmiş görüşünü ve Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki çıkarmış olduğu genelgeyi incelemek istiyoruz sizinle birlikte. Konuyu isterseniz bir Yargıtay kararından alıntıyla açıklamaya çalışalım. Acilde yapılan bir enjeksiyon neticesinde hastada komplikasyon gelişiyor, düşük ayak gelişiyor. Sonrasında bu zarar sebebiyle hasta bir tazminat davası açıyor. Yerel mahkemece adli tıp incelemesine gönderiliyor ve adli tıp diyor ki bu enjeksiyonun komplikasyonlarındandır. Hekimin bunda bir dahli yoktur meydana gelmesinde. Kişinin fizyolojisine bağlı olarak meydana gelebilir. Dolayısıyla burada bir hekim uygulaması da hata olmadığından davanın reddine karar veriliyor. Hasta tarafı temyize başvuruyor. Yargıtay incelemesinde şöyle bir karar çıkıyor. on üçüncü dairenin kararı. Daha sonra da bu karar aslında içtihat haline geliyor ve enjeksiyon uygulamalarına ilişkin kararları bu şekilde görüyoruz. on üçüncü Hukuk Dairesi şöyle bir yorum yapmış. Diyor ki biyotip sözleşmesinin beşinci maddesi açıktır. Hastanın rızası düzenlenmiştir beşinci maddede. Sağlık alanında herhangi bir müdahale yapılabilmesi için kişinin mutlaka bu konuda özgürce bilgilendirilmiş olması ve yazılı onamının alınması gerekir, muvaffakatının alınması gerekir diyor. Ve ilgili kişi muvaffakatını her zaman geri alabilir. Rızanın kapsamı biyotip sözleşmesinde bellidir. Ayrıca komplikasyonların da izah edilmesi gerekir aydınlatma yapılırken. Hekim etiği yönetmeliğinden de bahsediyor Yargıtay'ın on üçüncü Hukuk Dairesi. Hekim etiği yönetmeliğinin yirmi altıncı maddesinde bir düzenleme yapılmıştır. Hekim hastasını, hastanın sağlık durumunu ve konulan tanı, önerilen tedavi yöntemi, başarı şansı, kullanılan ilaçlar, ilaçların yan etkileri, olası yan etkileri, e, hastanın tedaviyi kabul etmemesi durumunda oluşabilecek risklerin hepsini ve yaratacağı sonuçları, olası riskleri aydınlatarak ancak bir tıbbi girişimde bulunabilir. Dolayısıyla aydınlatılmış onam belgesinin alındığının ispatı hastane ve hekimdedir şeklinde bir ön bilgilendirme ile dosyada aydınlatılmış onam belgesinin eksik olduğundan bahisle kararı bozarak yerel mahkemeye geri çeviriyor. Bu ne demek? Yargıtay enjeksiyon uygulamalarında hastadan alınmış onam belgesini arıyor demektir. Bunun da ispatını hekim ve hastaneye yüklemiştir. Dolayısıyla acilde de yapılsa bu enjeksiyonlar, acil durumda demiyorum, acilde yapılan enjeksiyonda dahi hasta daha önce kendisine reçete edilmiş bir ilacı orada gelip acilde, acil şartları olmadan enjeksiyon yapılmasını isteyebilir. O durumda dahi aydınlatılmış onamının, yani rızasının alınması gerekiyor. Hasta daha önce aydınlatılmış olabilir ama rızasının alınması gerekiyor. O nedenle bu konu oldukça önemli. iki bin on dokuz yılında Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından iki bin on dokuza on bir sayılı bir genelge yayınlandı. Onun üzerine zaten tartışmalar başladı. Sağlık Bakanlığı yayınlamış olduğu genelgede bin iki yüz on dokuz sayılı Tababet ve Şuabatı Sanatları Tarzı İcrasına Dair Kanundan bahsederek enjeksiyon açısından hastanın yazılı muvaffakatının alınması zorunlu değildir şeklinde bir yorumda bulundu. Bir genelgeye konu oldu bu mesele. Kanun maddesinden de anlaşılacağı üzere tıbbi müdahalelerde hastanın muvaffakatinin alınması gerekir. Ancak büyük cerrahi işlemler için muvaffakatinin yazılı alınması zorunludur. Enjeksiyon için yazılı muvaffakata gerek yoktur şeklinde bir genelge yayınladı Sağlık Bakanlığı. Ancak bu biyotıp sözleşmesinin ortadan kaldıran bir genelge değil. Var olan yasaları da ortadan kaldırmadığı için bunun ancak biz kamuda çalışan hekimler açısından idarenin enjeksiyon sebebiyle açılan davalarda eğer bir tazminat talebi veya tazminat kararı ile karşılaşırsa hekime rücu etmeyeceğini ancak anlayabiliriz. Enjeksiyonda bir onam eksikliği sebebiyle rücu etmesi durumunda da bu genelge hekimlerin savunmasını destekleyecek bir genelgedir. Yine belirtmek gerekir ki bin iki yüz on dokuz sayılı kanun bin dokuz yüz elli altı yılında yürürlüğe girmiş olan ve hala meri olan, hala geçerli olan bir kanundur ama uluslararası bir sözleşme olan Biyotıp Sözleşmesi iki bin üç yılında imzalanarak yürürlüğe girmiştir Türkiye tarafından. Biz anayasaya baktığımızda anayasanın doksanıncı maddesine usulüne göre yürürlüğe konmuş olan uluslararası sözleşmelerin kanun hükmünde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Biyotıp Sözleşmesi gibi bir düzenleme varken ve bu hastanın aydınlatılarak onamının alınması gerektiğini öne sürüyorken bir genelgeyle bu onam yükümlülüğünün ortadan kaldırılamayacağını düşünüyoruz. O nedenle sonuç olarak şunu söylemek isteriz ki enjeksiyonlar açısından da hastanın rızasının alınmış olması gerekir. Aydınlatma sözlü yapılır ama rıza, onamlar yazılı olduğu için bu hususa dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz özellikle.